Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin Özçelik. Bu videoda beraber lomber B T çekeceğiz. Yani lumbosakral B T. Arkadaşlar tomografi eğitiminde artık belirli bir yere geldik. Beraber hasta yatırmayı, hasta kaldırmayı öğrendik. Ee, artık videolarım çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Artık bazı şeyleri bildiğinizi varsayarak anlatacağım. Eğer beni izlemeye ilk bu videoyla başladıysanız tomografi eğitim setimin ilk videosundan başlayarak izlerseniz daha net bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Her şeyin üzerine koya koya gidersek daha sağlıklı olur. O yüzden tomografi eğitim setimin ilk videosundan itibaren izlemenizi öneririm size. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar hasta yatışı ve lazer çizgileri. Hasta aynen fotoğrafta gördüğünüz şekilde yatacak arkadaşlar. Hasta bu şekilde yattıktan sonra hastanın üzerine düşen lazer çizgisi hastanın tam meme uçlarının hizasına gelecek. Tam meme uçları hizasına. Ha, e, hastanın yanına düşen lazer çizgileri ise hastayı üst ve alt diye aşağı yukarı olacak şekilde tam ortadan geçecek şekilde vereceğiz arkadaşlar. Üstteki lazer çizgisi meme uçlarına denk gelecek şekilde, yandaki lazer çizgisi ise hastanın tam ortasından denk gelecek şekilde. Daha net görelim, daha büyük görelim. Evet, üzerine düşen meme uçlarında, yanına düşen hastanın tam ortasına denk gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, ne yapıyorduk? Buradan organı seçiyorduk değil mi arkadaşlar? Ee, organa basmamıza da gerek yok. Organa basmakla şuradaki şu adam figürünün üzerinden seçim yapmak aynı şey. Şu sarı şeyin üzerine tıkladıktan sonra karşımıza pelvis C E, yani pelvis ilaçlı artı C E artı olursa ilaçlı, C E eksi olursa ilaçsız oluyordu. Ama bizim e, pelvisle işimiz yok. Biz ne çekeceğiz? Lomber B T çekeceğiz. O yüzden burada yazıyor lumbar spine. Lumbar spine'a tıklayacağız arkadaşlar. Şimdi lumbar spine'a tıkladıktan sonra da arkadaşlar lomber B T'yi çekmek için biraz bu omurgaları, vertebrayı e, tanımamız gerekiyor. Şimdi size bunu lomber B T'ye çekecek kadar tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi omurga yukarıdan itibaren başlayıp da kuyruk sokumu yani koksiks'e kadar devam ediyor. Bizim çekeceğimiz lomber B T'de bizi hangi omurgalar ilgilendiriyor? Yazmış burada lumbal, yani beli ilgilendiren omurgalar beş, dört, üç, iki, bir. Yani şu gördüğünüz şu çizgiyle bu çizginin arasındaki vertebraları yani omurgaları biz görüntülememiz gerekiyor. Lomber B T çekerken beş, dört, üç, iki, bir, L beş, L dört, L üç, L iki, L bir. Bu başındaki L ne demek?
Lumbal vertebra dört, lumbal vertebra üç, lumbal vertebra iki, lumbal vertebra bir. Yani bele ait vertebra bir. Bele ait vertebranın bir numaralı. Bu şekilde numaralandırmak için, e, oluşturulmuş arkadaşlar. Şimdi biz bunu saymayı öğreneceğiz, merak etmeyin. Arkadaşlar şimdi bu az önce gördüğümüz hop yan yatıralım bakalım. Yan yattı. Bu da bizim tomografide hastadan aldığımız skanogram görüntüsü. Şimdi gördüğünüz gibi bunun bu figür, bu da gerçek hastanın görüntüsü. Bakın coccyx burada. Bunun da coccyx'i burada. Neymiş bakalım? Coccyx'in üzerindeki ilk vertebra beşmiş. Coccyx'in üzerindeki ilk vertebra beş. O zaman bu dört. O zaman bu üç. O zaman bu iki. O zaman da bu bir. Bu ne oluyor artık? L birin üzerinde ne var? on iki. Artık torakal vertebra. Bunların başına da T geliyor. T on iki, T on bir, T on diye gidiyor. Bu neydi? Coccyx'in üzerindeki ilk vertebra L beş. Yani lumbal vertebra beş. L dört, L üç, L iki, L bir. Bu da T on iki, T on bir, T on diye gidiyor. Şimdi bunları göstererek, e, sayalım arkadaşlar. Bakın bu arkadaşlar. Coccyx'in üzerindeki ilk vertebra yani omurga beş. Bunlar disk şeklinde arkadaşlar. Coccyx'in üzerindeki ilk disk beş. Onun üzerindeki dört, onun üzerindeki üç, onun üzerindeki iki, onun üzerindeki bir. Yani bizim, e, görüntüleme yapacağımız şey bu topu topu beş vertebra. Şu beş vertebrayı biz görüntüleyeceğiz lomber B T'nin içerisinde. Şimdi bunu saymayı iyice anlayalım. Evet arkadaşlar bakın beşinci vertebra coccyx'in üzerindeki ilk vertebra, coccyx'in üzerindeki ilk beş, onun üzerindeki dört, onun üzerindeki üç, onun üzerindeki iki, onun üzerindeki bir. Şimdi arkadaşlar karşımıza bir koronal skanogram geldi ve lateral skanogram geldi. Biz ne yapıyorduk? Görüntülemek istediğimiz alanları şu sarı çizgilerin içerisindeki karenin içerisine alıyorduk. Arkadaşlar ee, bu sarı çizgi nerede olacak size göstereyim. Sarı çizginin alt ucu coccyx yani kuyruk sokumunun tam bittiği noktada. Coccyx'in, e, bittiği noktadan biraz daha aşağıda olabilir. Yani alttaki sarı çizgi şu kuyruk sokumunun bittiği yerde olacak. Üstteki sarı çizgiyi koymak için de sayacağız arkadaşlar. Coccyx'in üzerindeki neydi? L beş, L dört, onun üstündeki L üç, onun üzerindeki L iki, onun üzerindeki L bir ve torakal on ikiyi de içine alıp kapatacağız. Anladınız mı arkadaşlar?
Alttaki sarı çizgi coccyx'in bitimine, üstteki sarı çizgide L beş, L dört, L üç, L iki, L bir, T on iki, torakal vertebra on ikide için aldıktan sonra kapatıyoruz hemen. Üzerindeki sarı çizgide bunun arasındaki hemen iki üç parmak boşluk olacak şekilde, aynı şekilde iki üç parmakta boşluk olacak şekilde alttakine denk getireceğiz. Ve biz bunu bu şekilde ayarladığımızda arkadaşlar koronal skanogram üzerindeki sarı çizgilerde bizim bunu ayarladığımıza göre otomatikman ayarlanıyor. Burada daha karışık, gördünüz mü? Hangisi beş, hangisi dört, hangisi üç görmek, e, biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden koronal skanogram üzerinden, e, çok bir düzenleme yapmanıza gerek yok. E, lateral skanogram üzerinden gösterdiğim gibi şu düzenlemeyi yapın. Koronalden de sadece omurganın tam ortasından geçsin. Şu aradaki boşluklar şu kadar olsun. E, sağdan ve soldan boşluklar şu kadar olsun. Ve alttaki sarı çizginin de şu pelvis bitimine denk geldi, ge-, denk geliyorsa bunu bu şekilde gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde gönderdikten sonra da şutlama aktif olacak. Şutlayacaksınız. Şutlama bittikten sonra tüpü durdurup hastayı da artık kaldırabilirsiniz. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.